En son. Bakalım update gelmiş mi bana? yedi bir. Yok bende bu. Görmüyorum bunu.
Mal amına. Nasıl görmüyorsun lan?
Bana bir daha mal deme. sekiz. Yarım yamalak beş.
Be nasıl be? Gözünü sikeyim.
Şimdi bir dakika. Gözümü mü gözlüğümü mü?
Gözünü gözünü
He. bir o birdi. dokuz. üç.
Aha, verdi.
emin değilim ama bir şey görüyorum ama emin değilim yani.
Vallahi değilsin. Kabarıyor ya.
Ben senin renk körlüğünü düzelteyim mi hemen?
dokuz ama emin değilim tam.
Heh.
Dur bir dakika şunu bir yapayım kanka bir. üç dört. Çok yarım yamalaktı. bir.
Alo.
Alo dört.
Kardeşim.
yedi. Ha gülüm.
Eray.
Seni kim zorbalıyor kanka? Benim chatten mesaj geldi.
Kanka hepsi beni zorbalıyor ya.
Neyden zorbalıyorlar kardeşim seni?
Öyle bir şey yok.
Kanka renk körüyüm amına koyayım.
Kanka kör amına koyayım ya.
Adamlar mal gibi bana testi kendilerini yaptırıp sen bir şeyin hiçbir şeyin yok diyorlar bana. Emin değildim onlara bu arada.
E, Eray tamamdır. Zorbalamalarına izin vermeyeceğim.
Tamam.
Ben sen rakamları bana sor. Bilemediğini bana sor. Bilemediğini bana sor. Zorbalamalarına izin vermeyeceğim kardeşim.
Ya kanka bu böyle bir şey değil. Amınıza koyayım sizin. Görmüyorum bunu da amına koyayım ya.
Ya kardeşim bana sor. Bilemediğini bana sor.
Nasıl görmüyorsun? beş kocaman.
sekiz. dokuz. Yani inşallah dokuzdur. Yok bu bende. Nothing.
iki iki iki. Yazsana oğlum zorbalamasınlar. altı altı altıya bas.
Emin değilim. Ben göremiyorum. Bende altı yok burada. sıfır gibi bir şey var bende.
Ya ben senin gözünüm.
Eray. Bu test
Devam et. Bas şuna ya.
Sayıları bilmiyor ha.
iki yedi üç.
iki yedi üç. Niye göremiyorsun ki acaba?
Güzel R P'ymiş hocam, beğendim.
Yok. yedi.
E az öncekini gördün ya, bunu gördün oğlum, sekizi nasıl
Ha bunu gördüm.
yedi.
göremezsin? Az
Oğlum
Kanka bu
öncekinin aynısını gördün.
göremedim.
sayıları bilmiyor.
Ne yapayım, yalan mı söylüyor?
Sayıları bilmiyor.
bir iki iki beş dokuz. Ama yarım yamalak.
dokuz. Aferin kardeş.
Yok bu bende mesela.
dokuz. dokuz dokuz.
Ben göremiyorum baba.
dokuz yap. Oğlum ben senin gözünüm diyorum sen. Aa, adam anlamıyor ya laftan.
altı altı kör.
Yok be ben de yani emin değilim. altı gibi gördüm ama işaretlim mi? Yani yarım yamalak gördüm, anladın mı?
Unsure de unsure, unsure.
Unşur denerim buna yani.
Evet.
Unşur ne lan?
Emin değilim demek.
Ha.
Eray kangal çıktın.
Protan. Yine protanım amına. Update gelmemiş bana.
Ya testi geçemedik amına
Kardeşim.
Eray ben sana... Bir dakika arkadaşlar.
koyayım ya.